Arkadaşlar merhaba, 15 Ağustos Cuma ABD Saratoga'dayız. 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 20.45'te bir satış koşusuyla başlıyor. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak koşu. 50 binlik bir satış koşusu, 58 bin dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı The Bone Ducker Dylan Davis'e start alıyor. Önceki startındaki 1670 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.42.15'te kazanmış. Aynı şekilde, benzer şekilde yine 1670 metre kum pistteki önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu 1.42.89'da kazanan 6 numaralı Ruler of the Universe Jose Ortiz'le start alacak. 4 numaralı Invictus'ta üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim Manuel Franco ile start alıyor. Bu üç isim öne çıkmakla birlikte 2 numaralı Dreamlike Irad Ortiz Jr.'la ve 3 numaralı Commuted'da Ricardo Santana Jr.'la bu koşuda önereceğim diğer iki isim. İkinci koşu maiden satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte start alacak. 20 binlik bir maiden satış koşusu, 38 bin dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Sassy Maxine ile başlayacağım. Son startında bir üçüncülük elde etmiş. Christopher Elliott'la start alacak. 1800 metre çim pistten kuma alınan koşuda. 3 numaralı Baby Sasikia Luis Saez'le start alacak olan bir isim. O da önceki 3 startında 1200, 1400, 1400 kumda ikincilikleri olan bir isim. 1 numaralı Sherville Jose Ortiz'le start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son startı 1300 kumda üçüncülük elde etmiş. 5 numaralı Here's Your Trouble'da Kendrick Carmouche'la start alıyor. Orada önceki startında bir ikinciliği var. 1700 metre kum pistte. 6 numaralı Employee of the Month Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Favori olduğu son startında bir maiden koşuda dördüncülüğü var 1670 kumda. Son olarak 4 numaralı Tafani Ricardo Santana Jr. ile koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 çimde bir opsiyonel satış koşusu. Burada da 45 binlik bir şartlı satış koşusu var. 100 bin dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Just Add Water kariyerinin iki startında, son iki startında favori olduğu maiden koşuyu 1100 çimde 1.02.82 ile, şartlı koşuyla son startında aynı pist ve mesafe 1.03.73'lerle kazanmış. Bugün bu grupta bu koşuyu Jose Ortiz'de kazanır diye düşünüyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı bir maiden satış koşusu 22.30'da başlıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Ekürlerle başlayacağız. Koşu 100 binlik bir maiden koşu. Maiden satış koşusu, 72 bin dolar toplam ikramiyesi var. 13 numaralı Salvation koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Ekürisi 1 numaralı Vintage Vino.
Son 5 startında 3 ikincilik elde etmiş, 100, 100 ve 90 binlik maiden koşularda uzun mesafe çim pistte. 9 numaralı Policy Change Irad Ortiz Jr. ile start alacak. O da son startında bir dördüncülüğü var Salvation'ın arkasında. Salvation ikinci olduğu koşuda. 7 numaralı The Nominees Are kariyerin ilk startında boyun farkıyla ikincilik elde etmiş 1600 çimde ve 8 numaralı Swamp Fox'la War of Will yavrusu kariyerinin ilk startında Ricardo Santana Jr. ile koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşu bir maiden koşu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. 90 binlik bir maiden koşu. Burada da 1 numaralı Valentin Crusader kariyerin ilk startında burun farkıyla ikinci olmuş, son anda geçerek Irad Ortiz Jr.'la bugün ikinci startına çıkıyor. 1100 metre kum pistte bu ikinciliği. 2 numaralı Sunday Boy, o da kariyerinin ilk startında ikinci olmuş bir isim 1100 kumda. Jose Lezcano ile start alacak ve kariyerlerinin ilk startlarında 3 numaralı Freud Tien, John Velazquez'de, 4 numaralı Pride of the Union'da Jose Ortiz'de bir Union Rock yavrusu. Bu koşuda öne çıkan isimler 8 numaralı Arctic Peak, Yapon yavrusu Luis Saez'le ve 5 numaralı Diamond Life'da Central Banker yavrusu Kendrick Carmouche'la bu koşuda şans verdiğim isimler. 6. koşu opsiyonel satış koşusu, 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1300 kumda start alacak. Koşu 50 binlik bir şartlı satış koşusu, 63 bin dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı Golden Irish son startında bir boydan az bir farkla ikinciliği var 1200 kumda. 1 numaralı Feasible'da aynı koşuda 3. ve önceki startında 1400 kumda ikinci olan bir isim. Ricardo Santana Jr. ile start alıyor. 2 numaralı Spoon Size'da son startlık satış koşusunu 1100 çim pistten kuma alınan koşuyu 1.03.95 ile kazanmış. 7 numaralı Hey Cookie'de Jose Ortiz'de son startındaki satış koşusunun favori oldu. 6.5 boy farkla 1200 kumda 1.11.48'de kazanan bir isim. Bu isimler yeterli gibi gözüküyor bu ayak için. 7. koşu bir satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. 35 binlik bir satış koşusu, 50 bin dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Will Not Be Swayed, Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 9 numaralı Silent Melody, o da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 7 numaralı Starlight Dancer önceki starttaki maiden koşuyu 1800 çimde 1.50.04'te kazanıyor. Favori oldu. Son startında da yarım boy farkla bir ikinciliği var. Kendrick Carmouche'la 1700 çimde gene aynı jokeyle start alıyor. 8 numaralı White Continental'da Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. O da önceki startını Starlight Dancer'ın önünde maiden koşuyu 1700 çimde 1.43.24'te kazanmış. 10 numaralı Boxed Wine Ricardo Santana Jr.'la üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve 4 numaralı Liberty'de Katie Davis'le bu koşuda şans verdiğim son isim.
8. koşu bir listed koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 çimde start alacak. Burada da 6 numaralı Future Is Now Paco Lopez'de tek olur gibi gözüküyor. Koşu 150 binlik bir stakes koşu. Toplam ikramiyesi listed koşu. 6 numaralı Future Is Now son 5 startında bir listed koşu. Tamamı bunların 1100 metre çim pistte listed koşuyu 1.03.19'da, grup 2 koşuyu 1.01.47 ile, grup 3 koşuyu 1.02.72 ile, son startında 1.01.08'de kazandığı bir grup 3 koşu var. Ondan önce bir grup 2 koşuda da yarım boy farkla ikinci oldu. Bu koşuda zannedersem nalı ile ilgili bir problem yaşamıştı. Geldik son koşuya. 3 yukarı İngilizlere mahsus bir maiden koşuyla program kapanıyor. Burada da 90 binlik bir maiden koşu var. 8 numaralı Solo Jim'le başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. 1400 kumda bir boydan az bir farkla John Velazquez'le start alıyor bugün. 9 numaralı Casual Changer'da kariyerin iki startında da ikinci olmuş 1800 metre kum pistte bu koşuları. Ve 4 numaralı Undisputed'da Casual Changer'ın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü ve ondan önceki iki startında da iki tane üçüncülük daha var. 2 numaralı Dormello'da Medaglia di Oro yavrusu kariyerin ilk startına Junior Alvarado ile çıkıyor. William Mott'un antrenör ettiği 395 bin dolara satın alınan bir isim ve 1 numaralı Chris Song Jose Lezcano ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Altılı ganyan tahminleri ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.45'te başlıyor. 5 numaralı The Bond Docker, 6 numaralı Ruler of the Universe, 4 numaralı Invictus öne çıkan isimler, 2 numaralı Dreamlike ve 3 numaralı Immediate'da diğer şans verdiğim isimler. İkinci koşu 2 numaralı Sassy Maxine, 3 numaralı Baby Sassy Saya, 1 numaralı Sherville, 5 numaralı Here's Your Trouble ve 6 numaralı Employee of the Month ve 4 numaralı Tafani. Üçüncü koşuda 6 numaralı Just Add Water tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 13 numaralı Salvation Accuracy, 1 numaralı Vintage Vino, 9 numaralı Policy Change, 7 numaralı The Nominees Are ve 8 numaralı Sven Fox. 10 numaralı Stardy koşu kullanılırsa start alacak olan bir isim. Beşinci koşu 1 numaralı Valentine Crusader, 2 numaralı Sunday Bull, 3 numaralı Frotein, 4 numaralı Pride of the Union, 8 numaralı Arctic Beast ve 5 numaralı Diamond Life. Altıncı koşu 4 numaralı Golden Irish, 1 numaralı Feasible, 2 numaralı Spoon Size, 7 numaralı Hey Cookie. 7. koşu 5 numaralı Will Not Be Swayed, 9 numaralı Silent Melody, 7 numaralı Starlight Dancer, 8 numaralı Quiet Continental, 10 numaralı Boxed Wine, 4 numaralı River Tay.
8. koşu 6 numaralı Future is Now koşuyu kazanır gibi duruyor. Son koşuda 8 numaralı Solo Jim, 9 numaralı Casoil Changer, 4 numaralı Undisputed, 2 numaralı Dormello ve 1 numaralı Chris's Song koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.